Merhaba arkadaşlar, ben Salime Hoca. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar not paylaşımı ve soru çözümü için Instagram Salime Hoca adresinden beni takip edebilirsiniz. Biliyorsunuz çarşamba günleri Türkçe, T Y T Türkçe videoları, cumartesi günleri de A Y T Edebiyat videoları geliyor. Bugün edebiyat günümüz. Cumhuriyet şiire başlamıştık. Saf şiir, toplumcu şiir, yedi meşalecileri geçtik. Bugün geldik garipçilere. Arkadaşlar garipçiler Ö S Y M'nin A Y T'de kesin sorduğu bir konu. Yani garipçilerden bir tane soru gelmesini bekleyin. iki bin yirmide iki tane geldi. Geçen yıl hatırlarsanız bir e, diyalog şeklinde verilmişti. Çok da güzel bir soruydu. Ahmet Haşim'le Orhan Veli konuşuyordu. Garip şiirinden, diğer soruda da garip şiirinden örnekler vermişti. Hangisi garip şiiri değildir şeklinde sormuştu. Açıkçası ben bu sene gene bir şiir şeklinde sorulacağını düşünüyorum. Yani şiir verip garip şiir midir değil midir onu bilmenizi isteyecek. Ben de zaten öyle bir video hazırladım. iki bin on dokuzda çıkmıştı Garibin Özellikleri. iki bin on yedide çıktı Orhan Veli. Gene iki bin on altıda çıktı Garipçiler, şiir verildi gene. iki bin on üçte çıktı. Yani anlayacağınız garipçiler ve bir Orhan Veli sorulma durumu hep var. Bu yılda olacak. üç soru tipi olabilir arkadaşlar. Birincisi Orhan Veli'yi sorabilir. O yüzden Orhan Veli'yi çok iyi bilelim. İkincisi garipçilerin özelliklerini bilmenizi ölçer. Geçen yılki diyalog sorusu öyleydi. Garipçilerin özelliğini bilince çözülebiliyordu. Üçüncüsü de şiirler verip bunlar garipçilere ait midir değil midir sorusu. Ben de şimdi videoyu o şekilde hazırladım. Hiç zaman kaybetmeyelim, başlayalım. Arkadaşlar garipçilere birinci yeniciler deniyor. Birinci yeni şiiri deniyor. Çünkü büyük bir yenilik getiriyorlar şiire. Garipçiler denme sebebi de şiirlerini garip kitabı altında topluyorlar. Garip diye bir kitap çıkarıyorlar. Şiirlerini orada yayımlıyorlar. Peki kim bu garipçiler? Omo diye kodladığımız Orhan Veli Kanık, Melih Cevdet Anday, Oktay Rıfat Horozcu. Şimdi neden garipler ya da neden yeni bunlar? O güne kadarki tüm şiir kalıplarını yıkıyorlar da o yüzden yeniler. Peki niye garipler? E, tuhaf bir şiir yapıyorlar. Mesela Nasır'dan bahsediyorlar şiirde, Lağım'dan bahsediyorlar. O güne kadar hiç böyle şeyler yapılmamış. O yüzden garip. Geleneksel şiire karşı çıkıyorlar arkadaşlar. Geleneksel şiirde ne vardır? Kafiye vardır, ölçü vardır, redif vardır, sanat vardır. Hepsine karşı çıkıyorlar. Şiirdeki bu saydığım kalıplaşmış kurallara karşılar. Yani diyorlar ki şiir ölçüsüz de olabilir, şiir kafiyesiz de olabilir, şiirde söz sanatı da olmayabilir. Bütün bu kurallara karşı çıkıyorlar. Tüm kurallara karşılar. O yüzden zaten Dadaizm var. Dadaizm neydi? Kuralsızlığı kural edinen akım. Bunlar da öyle.
Anlam ve söz sanatlarına karşılar çünkü söz sanatları bir gelenektir. Kapalı söyleyişe de karşılar. Onlara göre açık olmalı, herkes okuduğunu anlamalı. Serbest ölçüyü tabii ki kullanıyorlar. Uyaksız şiir yazıyorlar. Demin dadaizmi söylemiştim. Bir de sürrealizmi ekleyelim. Sürrealizmin etkisinde kalıyorlar arkadaşlar. İlkelerini üç kelimeyle ifade edebiliriz. Basitlik, sadelik, sıradanlık. Yani sıradan hayat sade bir şekilde en basit haliyle anlatılacak. Günlük hayatı konu ediniyorlar. Az önce de söylediğim gibi Süleyman Efendi'nin Nasır'ından da bahsedebiliyorlar şiirde. Lağım'dan da bahsedebiliyorlar. Yani günlük hayatta başımıza ne geliyorsa hepsini şiire konu ediniyorlar. Basit konuları işliyorlar. Doğallık anahtar bir kelime. Geçen yılki iki bin yirmideki soruda da bu kelimeyi kullanmışlardı. Özellikle bu kelimeyi vermişlerdi. Doğallık denince, basitlik denince zaten aklınıza garip şiiri gelsin. Tabii ki ideoloji ve memleket sorularına yer vermiyorlar. Arkadaşlar garipçilerin özellikleri bunlar. Şimdi bütün bu özellikleri bilince bunları kopyalayın, Orhan Veli, Melih Cevdet, Oktay Rıfat'a yapıştırın. Onların da özellikleri aynıdır. Farklı olarak sadece eserde farklılık olabilir. Onun dışında her şey aynı. Toparlarsak basit, sade, sıradan, doğallık ilkesine bağlı kalıyorlar. Tüm kalıplaşmış kurallara karşı çıkıyorlar. Yani arkadaşlar şuradan bir soru çıkabilir. Dediğim gibi iki bin yirmi sorusu şu bilgileri bilip onu paragraf sorusu şeklinde çözmenizi istemişti. Onu doğru çözebilmeniz için şu bilgileri bilmeniz gerekiyordu ama yani sadece bir paragraf sorusu zannetmeyin. Şu bilgiler olmadan çözemeyeceğiniz bir şeydi. O yüzden şurayı çok iyi bilelim. Gelelim bu tarafta ne var? Bu tarafta Orhan Veli var. Buradan da bir soru beklerim ben. Yani dediğim gibi ya buradan ya buradan üç soru tipi var. İki tanesi ya da bir tanesi kesin çıkacak. Orhan Veli tüm özellikler aynı. Grubun en önemli ismi. Anlatamıyorum şiiri var. Pireli şiir, delikli şiir, cımbızlı şiir ki çıktı bu arkadaşlar. Pireli şiir, delikli şiir, cımbızlı şiiri vermişti. İstanbul'u dinliyorum gözlerim kapalı meşhur şiir. İstanbul türküsü, destan gibi vazgeçemediğim, yenisi, karşı. Kitabe-i Sengi Mezar, az önce bahsettim ya Süleyman Efendi'nin Nasır'ından bahseden şiir. Orhan Veli ile ilgili dediğim gibi sorulursa gene bu özellikler verilir zaten. Orhan Veli de bu kadar yeterli. Arkadaşlar diğer iki yazardan bahsetmeyeceğim. Hiç sorulmadı. Ben gene sorulacağını düşünmüyorum. Ya da sorulsa bile bu özellikleri verip hangi sanatçı bu özelliklerde yazmıştır diyebilir. Sizin şunu bilmeniz yeterli. Omo'yu, Omo kimdir? Orhan Veli, Melih Cevdet, Oktay Rıfat. Yani garipçileri bilmeniz yeterli arkadaşlar. Onu bilirseniz ister Melih Cevdet sorsun, ister Oktay Rıfat, ister Orhan Veli zaten bu özellikleri verecektir. Siz de şıklarda bunlardan birini seçersiniz. Eser verirse zaten daha net olur. Şimdi gelelim üçüncü soru tarzı ki ben o tarzda bekliyorum. Çünkü o tam ezber olmuyor. Bilgiyi uygulama oluyor. iki bin yirmide iki sorudan biri oydu.
Böyle şiirler verip garip şiirine ait olup olmadığını bilmenizi ölçer. Nasıl bir şiirdir garip şiiri? Tekrar edersek basittir, günlük hayatı anlatır, doğaldır, sanat yoktur. Yani böyle teşhisler, mecazlar, imgeler falan yoktur. Dümdüzdür, basittir. İşim gücüm budur benim. Gökyüzünü boyarım her sabah. Uyanır bakarsınız ki mavi. Bakın sade, konuşma diliyle yazılmış, hiçbir edebi sanat yok, dümdüz bir şiir. Ya da deli eder insanı bu dünya, bu gece, bu yıldızlar, bu koku, bu tepeden tırnağa çiçek açmış ağaç. Bakın gene herhangi bir mecaz, bir imge, sanatlı bir söyleyiş, kapalı bir anlam, edebi sanat var mı? Yok. Son derece açık, sıradan konuşma diliyle yazılmış. Ya da başka bir örnek, kuşçu amca. Bizim kuşumuz da var, ağacımız da. Sen bize bulut ver sade yüz paralık. Gene aynı şekilde sanatsız, basit, sıradan günlük konuşma dili. Ona bir kitap vereceğim rahatını kaçırmak için. Bir öğrene görsün aşkı, ağacı o vakit seyredin. Aynı şekilde sanatsız, imgesiz, açık bir şiir. İşte garip şiiri böyledir. Dediğim gibi bu tarz bir şiir verip garip şiir olup olmadığını bilmenizi isteyebilir. Arkadaşlar bu kadar. Garipçilere mutlaka çalışın. Benim şiirden ilk üçüm şudur. Bir garipçiler, iki saf şiir, üç toplumcu şiir. Yani birinci sıraya garipçileri ve Orhan Veli'yi koyup çalışın arkadaşlar. Umarım bu video garipçileri anlamanızı sağlamıştır. Varsa bir sorunuz yazın videonun altına, cevaplayacağım. Başka bir videoda görüşmek üzere.